Karan. Nerede o kadın? Ne olacak şimdi?
Ben gerçeklerden tamamen emin olana kadar Meltem Hanım'la kızı konakta kalacak.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Daha doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Gerçekleri tam bilmeden konağa yerleştirmek de ne demek?
Eğer onlar bana rahmetli abimin emaneti ise onları hiçbir yere göndermem. Hele ki bana sığınmışken.
Anne. Karan haklı. Kadının elinde kanıtlar var sonuçta. D N A testi, fotoğraflar filan. Torunun için en doğru yer artık bu konak.
Artık ne yapacağım, ne edeceğimi şaşırdım ben. Kime neye üzüleceğimi şaşırdım.
Halledeceğiz anacığım. Her şey yoluna girecek anacığım, merak etme.